Görüşmek üzere.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Bunu da temizleyebilir misiniz?
Tabii ki.
Aa, Atik. Ne oldun? İyi misin kızım? Gel gel bakayım. Ha, bir su getir. Koş koş bir su getir. Ha. Ne oldun annem? Hayırdır? Anlatacağım. Tamam tamam. Bir bardak. Hadi kızım çabuk. İç kızım iç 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 iç.
Ay, ay bir kötü oldum.
Ha.
Anlatacağım şimdi.
Tamam canım. Ay hayır olsun.
Ay.
Söyle bakayım. Söyle.
Abla benim başıma neler geldi. Durduk yere. Çok acayip şeyler oldu.
Ne oldu annem?
Gir.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
O aşağıda olanlar neydi öyle Armağan?
Görmüşsün işte.
Gördüm. Görmez olaydım. Oğlum evden hiç misafir kovulur mu?
Teknik olarak ben kovmadım. Onlar gitmeyi tercih etti.
Peki Çiçeği masaya oturtman şart mıydı? Misafirlerini huzursuz ettin. Armağan, ben sana böyle mi öğrettim? Nerede kaldı nezaket?
Herkese eşit davranmak da çok önemli bir nezaket kuralı anneciğim. E bunu da senden öğrendim.
Evet, ben sana herkese eşit davran dedim. Ama git hizmetçiyle sevgili ol demedim.
Hayda başladık yine. Anneciğim Çiçek'le biz sevgili falan değiliz. Bunu daha sana kaç kere söylemem gerekiyor?
Öyle mi? Peki Çiçeğin bundan haberi var mı?
O ne demek ya? Platonik falan mı takılıyoruz sanıyorsun?
Orasını bilemem. Sonuçta Çiçek genç bir kız. Sen de genç bir delikanlısın. Armağan, konuş onunla. Boş hayallere kapılmasın kızcağız.